İyi günler değerli sanayicilerimiz. Bugün burada talaşlı imalatta ekonomiklik ve verimlilik üzerine sohbet etmek üzere bulunmaktayız. Ben kendim talaşlı imalatta verimlilik ve ekonomikliği iki başlık altında toplamaya çalışıyorum. Daha doğrusu talaşlı imalatı ikiye ayırıyorum. Bunlardan birincisi seri hacimli üretim dediğimiz yüksek adetli parça üretimleri. İkincisi ise özel üretimler diye ayırdığımız tekil parçaların işlenmesine yönelik, yani bir kalıp imalatı gibi, savunma sanayi parçalarının imalatı gibi adetleri düşük olan ya da çoğu durumda adetleri tek olan özel parçaların imalatıyla ilgili iki ana başlık altında toplarsak sanıyorum daha iyi ekonomiklik ve verimlilik üzerine çareler, çözümler bulabiliriz. Şimdi ben konuyu ikiye ayırmışken hacimli seri üretimden başlamak istiyorum. Buna da öncelikle tezgahların bazı özelliklerini anlatarak başlamak istiyorum. Şimdi tabii günümüzde endüstrimizde birçok İngilizce tabir kullanılıyor ve bu İngilizce tabirlerin tam karşılıkları bilinmeden kullanılıyor. Bu yüzden bu da ciddi yanlış anlaşmalara neden oluyor. Bunlardan bir tanesi yüksek hızlı makine ve yüksek hızda kesim teknolojisidir. Bu ikisinin ülkemizde maalesef birbirine karıştırıldığını görüyoruz. High speed machine dediğimiz zaman yüksek hızlı makina demek istiyoruz. Yüksek hızlı makineden kastettiğimiz şey ise makinanın boştaki eksen hareketlerinin, iş mili devir hızlanmasının, takım değiştirme süresinin, palet varsa palet değiştirme süresinin, bunların yani boşta geçen sürelerin çok hızlı yapıldığı, yüksek hızda yapıldığı yüksek hızlı makinalardır. High speed machining ise, yüksek hızda işleme ise tamamen bambaşka, bağımsız bir şey. Daha çok sohbetimizin başında bahsettiğimiz özel üretimlerdeki kalıp işleme için kullanılan bir işleme teknolojisine verilen isimdir. Onun adı da High Speed Machining'tir. Yüksek hızda kesim teknolojisidir. Ama bu yüksek hızlı makineyle karıştırılmamalı. İkisi tamamen birbirinden bağımsız şeylerdir. Buna ikinci bölümde tekrar değineceğiz. Şimdi sadece yüksek hacimli üretime bağlı olarak High speed machine, yani yüksek hızda makinanın ne demek olduğuyla ilgili konuşalım. Hacimli üretimde, seri üretimde neler sağlayabiliriz, nerelerden kazançlar, nerelerden ekonomiklik sağlayabiliriz? Bunların üzerinde biraz durmak istiyorum. Tabii bu konudaki ilk önemli unsur tezgah seçimiyle başlıyor. Seri üretim yapacakken, hacimli üretim yapacakken seçtiğimiz tezgahı, bazı özellikleri tezgahı satın alırken tezgahla birlikte aldığımız için tezgah seçimi bu konuda çok önemli. Burada size yıllardır yaptığım, görüşmelerde bulunduğumuz, irtibatta bulunduğumuz müşterilerimizle paylaştığımız çok basit, çok belki de ya biz de bunu biliyorduk ama hiç bugüne kadar böyle bir hesap yapmadık diyebileceğiniz, belki de zaten hesapladığınız çok basit bir hesabı tahtada göstererek bunu size hatırlatmak, bilenler zaten biliyor ama gözü önünde olup da bunu görmemişlere anımsatmak istiyorum. Evet, hacimli seri üretim yapan bir firmamız olduğunu varsayalım. Ve bu firmamızda almış olduğumuz bir işin yılda 200 bin adet olduğunu düşünelim. Bu kadar iş parçası işleyeceğiz ve bir iş parçasının 5 takımla işlendiğini hesaplayalım. Sadece ve sadece takım değiştirme süresinde bir saniye kayıp olduğunu düşünelim. Bir saniye geç değiştiren bir makinamız olduğunu varsayalım. Şimdi 5 tane takım bir parçayı işlemek için kullanıldığı için takım başına bir saniye kaybettiğimizden dolayı bir parçada 5 saniye kaybedeceğiz. Dolayısıyla 200 bin parçada 5 çarpı 200 bin, 1 milyon saniye kaybedeceğiz bir yıllık üretimimizde. Şimdi 1 milyon saniyenin neye tekamül ettiğine bakalım. Yılda 277 saat kaybımız var. 8 saat bir vardiya çalışan bir işletmede vardiya başına 8 saatten hesaplarsak yani çok dehşet bir sonuçla karşı karşıya kalıyoruz. Takım değiştirirken bir saniye kaybeden bir makine bütün yıllık üretimde bir aylık bir kayıba denk geliyor. Biz kendi senaryomuzda bu tip rakamlar ele aldık. Ama siz de kendi üretimlerinize göre bu rakamları değiştirip takım sayısını değiştirebilip, parça üretim sayısını değiştirebilip bu hesabı kendinizde yapabilirsiniz. Ama saniyelerin ne kadar önemli olduğunu göstermek açısından bu hesabı sizlere göstermek istedim.